Bugün Minecraft oynuyoruz ama küplerden oluşan biyomlar var. Birinci biyomumuz altta tehlikeler bekliyor. Yani sadece çimenlik ve hayvanların olduğu yer. İkinci biyomumuz su altında sandıklar var gibi zaten. Üçüncü biyomumuz da ladin biyomu. Dördüncü biyom cadı. Beşinci biyom arkadaşlar kar biyomu. Altıncı biyomumuz kum biyomu. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup bu videoya da like atıp bildirimlerin tümünü açarsanız çok sevinirim. O zaman iyi seyirler. Evet arkadaşlar burada başladık. O zaman hemen bir şu sandığımıza bakalım. Bu arada sesim kötü geliyor, kusura bakmayın. Biraz hastayım. sekiz tane. Bu arada arkadaşlar bu haritayı da biraz modifiye etmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü bayağı değiştirmesi gerekiyordu. Bu haritayı da indirmek istiyorsanız açıklama kısmından Discord sunucumuza gelip indirebilirsiniz. Arkadaşlar odun kırarken hızlandıracağım ve taş eşyaları geçtiğim zaman tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar gerekli şeyleri yapıp geldim. Ee, sizin göz zevkinizi bozmak istemiyorum. O yüzden bir tane gece görüşü almak istiyorum. Şöyle Night Vision Infinity. Evet, burada bayağı bir koyun fabrikası var galiba. Şöyle biraz öldürelim. Ay koyun diyorum. Domuz fabrikası, fabrikası var galiba. Hasta olunca arkadaşlar insan yani ne dediğini de unutuyor ya. O çok kötü bir şey. Mesela ben hastayken okula gittiğim zaman dersten hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden biraz kötü oluyor. Ha, domuz küçükleri yani ya annenizi öldürdüğüm için kusura bakmayın. Hop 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 şöyle senin yüzünden yavruna vurdum. Arkadaşlar birazcık demir toplayıp geliyorum o zaman. Şurada demir vardı. Bir en azından kalkan falan filan bir şey yapalım da hayatta kalmamızı biraz güzelleştirelim. Bir dahaki videoları bu arada arkadaşlar Lunar'da göreceksiniz. Bu da gece görüşü olduğu için Lunar'da. Yani şu partikülleri görmenizi pek istemiyorum. Hatta onu kapatabilir miyim? Neredeydi o?
Arkadaşlar bulup geliyorum. Evet arkadaşlar buldum geldim. Gerçekten güzel oldu bu. Sizin de göz zevkinizi bozmak istemedim. Şöyle hemen bir... Bu kadar fazla demir yeter zaten. Bir demir kazma yapsak, tamam mı? Bir de kalkan yapsak her şey yeter bana. Buradan bir çıkalım arkadaşlar şuradan. O güzel yerler yani şöyle bir hemen çalışma masası. Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapacaktım ben? Bir tane çubuk yapalım. Şöyle şunu da ısıta duralım. O sırada da arkadaşlar bir şu adaya bir selam çakmak istiyorum. Şöyle. Bu kadar yeter arkadaşlar bizim şey yapmamız için. Bu arada arkadaşlar gürültü tutmayı açmayacağım. Açıp açmam gerekirdi. Kusura bakmayın ama unuttum. Ayrıca nasıl açılacağını da pek bilmiyorum. Burayı hızlandırırım büyük ihtimalle. Çünkü sizin göz zevkinizi bozmak istemiyorum. Kusura da bakmayın bu için, bu şey için. Evet, o şeyden <laughs> sonra geldim arkadaşlar. Hemen şöyle o şeyi görmediniz bu arada, ben orayı büyük ihtimalle keserim. Görmenizi istemiyorum çünkü çok saçma bir olay yaşandı orada. Şuradan hemen bir demirlerimizi alalım. Şuraya biraz da yemek koyalım. Bir tane kalkan, bir tane kazma çok güzel gidecek. Ee, bir demirle de yapacağım bir şey yok zaten. Bir yemek yiyelim. Azıcık daha şu huş, huş basamaklarından yapacağım. Çünkü arkadaşlar o kadar fazla ada var ki hepsine gidecek, yani yetecek kadar şey olması gerekiyor bence. Şöyle. Kusura bakmayın ses için bu arada. Şöyle. Bakın orada az kalsın gidiyordum. Bak buraya yine. Vallahi. <gasps> Abicim sakin olun, ölüyordum. <gasps> İskelet olmaz. İskelet olmaz. İskelet dışında ne geliyorsa gelsin de ben şuradan bir yemek alayım. Şuradan. Hoppa. Şuradan beş tane güzel. Afiyet. Öyle hemen şuraya gidelim be. Bu sefer yedim çünkü onları. Tamam. Sen doğru ya. <gasps> Enderman'e baktım. Enderman'e olmaz Enderman. Allah'ım öldüm. Şaka mı bu?
Abi hayır ya. Ölürüm. Bunu görmediniz. Evet arkadaşlar, bir şekilde şuraya geldim. Ölüyordum az kalsın. Şuradan şöyle. Şunu, şu, şunu yiyelim. Bir daha bunu elimden bırakmayacağım. Yanlışlıkla enderman'e baktım orada. Az kalsın ölüyordum. Bak hepsi geliyor. Bak köpeklere bakın. Hop. Patla. Adamsın sen. Creeper. Öldü. Bu da gitti. <gasps> Ya görmedim onu ya. Neyse şuradan bir yemek alıp öyle gidelim o zaman, ne yapacağım? Orada var ya değişik dayandım ama arkadaşlar bence güzel dayandığımı düşünüyorum yani yapacağım hiçbir şey yoktu. Şöyle şunu kıralım. <gasps> Ölüyordum. Şöyle. Bu biraz kötü oldu ya. Şuradan hemen şöyle girdik. Abicim atlalarım bir salın beni. Aldım hepsini. Aldım. Öldüm mü yine? Yiğit Kral ölmez, bu maç bitmez. Hayır. Ölmek istemiyorum ya. Neredesiniz siz? Tamam. Aa, sandık bulduk. Oha! Arkadaşlar çok iyi ki patladı var ya o. O iyi ki patladı. Hayatımı kurtardı. İyi ki patlattım onu. Tam güzel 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 güzel. Bu çok güzel oldu. Şuradan hemen arkadaşlar yayla okumuzu alalım. Ee, şunu ikiye alalım. Tamam ya, bu eşyalar hayat kurtaracak. Ha, şeyden vuruyormuş. Oha! Beklemiyordum onu ya. Arkadaşlar hemen girdim bu arada. Ee, sol altı görmediniz. Orası çok komik oldu ya. O çok saçma oldu. Mecbur yaratıcıya geçmek zorunda kaldım yani. Kusura bakmayın. Buraya hemen kendimi hapsettim. Şuradan hemen vallahi zorlayacak bu bizi. <gasps> Bak yine bak gereksiz yere depolamamı dolduruyor bu şeyler. Abi sakin olun. Hayır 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 hayır. Ya öleceğim. Ben seni tek alırım. Tamam aldık. Ye şunu ye. Ya abicim bir salın beni. Hop. Hop.
Öldün sen. Yine geldi. Tamam. Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın, biraz hastayım. Burada da elmas varmış. Burada daha bir şey olacağını pek sanmıyorum. Ama ilk alana gidip bir yemeğimizi alsak güzel olur. Şunları bir... <gasps> Elmas buldum. Arkadaşlar bu arada haritanın linkini koyacağım. Bunları ben koymadım ama bazı yerlerine bir, biraz düzenleme yaptım. Yoksa video çekilecek bir alan değildi yani. Açıklamaya koyamam. Discord sunucumuza gelip bu haritayı alabilirsiniz. Yani her videodaki haritaları koyacağım. Artık genellikle zaten Minecraft videosu gelecek. Bedwars videosunu atarım. Çünkü artık biraz P V P salmak istiyorum. Gerçekten çok sıkılıyorum. Ayrıca video çekerken de çok uğraştırıyor. Ha tabii normal Minecraft da çok uğraştırıyor. Evet ama yani normal Minecraft'ta ben birazcık daha fazla eğleniyorum yani. Hiç kimse kusura bakmasın. Yalan söylemeyeceğim. Birazcık daha fazla eğleniyorum. Şuradan hemen girdik. Bak şurada sandık var. Oh elmas yine. Örsü neden koydu acaba? Galiba arkadaşlar her adada obsidyen var. Gizli bir yer yok galiba. Bu kadar mıydı bura? Şuraya şöyle. Bir, bir Ladin adasına gidelim. Ladin adasına. Şöyle. Her an düşebilirim. O yüzden yavaş yol yapmak istiyorum. Değil mi? <laughs> Hop şöyle. Bloğum yok ki. Biraz blok toplasak güzel olacak. Ya da Ender Pearl'üm var ya. Ender Pearl atıp orada, top orada toplasam daha iyi olur. Tamam. Ve geldik. Onu yemin ederim şey sandım. İskelet var ya. Yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Abicim durun bir. Arkadaşlar hemen şunu toplayayım. Çünkü odun sıkıntısı başlayacak yakında. Tamam. Hop şöyle. Ha, inekmiş. Gel inek. Abicim bir dur şurada. Hoppa. Bir alta inelim. Bir şey yapsam güzel olacak var ya. Burada da sandık olması gerekmiyor mu ya? Delik deşik edip bulacağım o sandığı. Birazcık da arkadaşlar blok kazacağım. Burayı da hızlandıracağım. Lan hızlandırma başlasın.
Evet arkadaşlar bayağı topladım ama şu alta da bir göz atmak istiyorum. Çünkü o kadar fazla zombi sesi geliyor ki. Yani kulağım ağrıdı artık. Ya size az gelecek. Aa, ne dedim ben? Sen gittin. Vallahi ben bir on yedi P V P uzmanından oha. Yani antrenman almış insanım, beni öyle kolay öldüremezsiniz. Ben şunları toplayayım da ölüyordum az kalsın. Ha, duvar arkası vurabilirim. bir sekiz taktiği çalışmıyor mu burada ya? Of. Bu arada bir yirmi bir nokta bir arkadaşlar bu da. Gelip yani söyleyeyim de. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler de yoruma Y T K Allah Y T üç X üç yazsın. Şöyle. Abi beni yakmayın ya. Ya yaktı ya. Hayır. Öleceğim. Arkadaşlar. <gasps> Ya şaka mı bu ya? Neyse biraz da şunları almış olduk. Birazcık da güzel oldu var ya. Hemen gidip gelelim o zaman. Evet arkadaşlar geldim. Bakın şuraya da bir yol yaptım. Şöyle geldim. E, birazcık yani blok falan topladım. O eşyaları ben bir şekilde alacağım da. Ha, gece görüşü almayı unuttum. O eşyalar inşallah hiçbiri yanmamıştır. Yanmamış, yanmamış, yanmamış. Hiçbiri yanmamış. Çok güzel. Çok güzel. Şunu F basalım. bir, iki, üç. Biraz envanter düzeni güzel olabilir arkadaşlar. Şöyle. Tamam ya, bu envanter düzeni bence güzel. Biraz elmas toplayacağım. Şurada elmas. Aa, spawner var. Siz bana dokunamazsınız. Orada ben çok saçma öldüm. Kır şunu. Tamam. Arkadaşlar altına gerek yok bence. Yani ne yapacağız ki altına? Şuraya hemen bir edit time.
Aa arkadaşlar. <gasps> Müşcün. Silverfish dur. Silverfish. Oğlum oha bu ne? Bu kadar fazla normal değil. Yemek yiyemiyorum. Oha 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 oha. Oo bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Oha. Sakin olun krallar, sakin. Nerede o? Gel bakayım sen. Ben sizi... Abicim. Kapatamıyorum, kapatamıyorum. Alo. Her yerden niye silverfish çıkıyor? Oğlum bak vallahi döverim sizi. Öldüm. Arkadaşlar burada artık toplayacağım hiçbir şey kalmadı. Yoksa öleceğim çünkü. Şunu alıp kaçıyorum. Kaç. Kaç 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 kaç. Ya abicim şaka mısınız siz de? Öldüm. G G. Tam tam kaçtık. Hemen şöyle hop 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 hop. Biraz fazla blok ihtiyacım var. Ama daha demin toplamıştım. Allah'ım inşallah hiçbiri yanmamıştır o blokların. Bakayım. Yanmamış da ama oh. Allah'a şükür. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Öbür yere. Hoppa. Şurada kal cadı biyomu. Zaten en başa koymuşumdur. Bu videoyu buraya kadar izleyenler arkadaşlar buraya Y T K Yiğit Kral yazsın yani. Hatta Yiğit üç x üç yazsın. Yiğit üç x üç yazın, tamam mı? Bir cümlede kullanın ama. Yoksa şifreyi anlarlar. Aslında hayatımda hiç şifre koymadım ama bu sefer koyayım dedim. İyi yapmış mı? <laughs> Şöyle. Şuradan bir bakın nasıl ama bridge'im. Geldik şöyle. <gasps> Ölüyordum. Ben artık bir şu demirleri ısıtmam gerekiyor. Yoksa end'de hiçbir şey yapamayacağım. Arkadaşlar bu arada bu bölümlü olacak. İsterseniz yani çok isterseniz ikinci bölüm gelir ama pek sanmıyorum. <gasps> Bir şey... Oha ne oluyor? Ee, çok pis şey pusuya düştük arkadaşlar. Çok pis pusuya geldik gerçekten. Ne oluyorsunuz? O cadıdan ben zehir yemek istemiyorum. Lütfen cadı.
Cadı mı? Atma onu bana, atma. Bunları al da kullanma. Of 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 of, bunlar çok güzel oldu. Al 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 al, kökle kökle. Bu ne? Hmm, koruma üç çok güzel. Bir set çekelim ya arkadaşlar. Niye geldik yoksa set çekmeyeceksek? Allah canım çıktı. Evet arkadaşlar, şuradan bir tane demir set. Ee, şuradan bir tane demir tozluk. Ee, demirim bitti, hayır. Ee, şuradan da arkadaşlar kendime şöyle bir şöyle hop hop. Bir de elmas şey yapsam çok güzel olacak. Balta. Tamam. Şu anda envanterim bayağı kötü. O yüzden şunları bir atayım. Şundan kemiği atalım. Şunları at gitsin. Bunu da at. Şu pişmiş domuz pirzolasını yiyelim. Koruma üç var. Tamam, basalım mı? Bassak güzel olur biliyor musunuz mu? Şuradan şu göğüsle. Tam güzel oldu. Ee, arkadaşlar benim şey ihtiyacım. Abo. Boğazım aktı ya. Ben buraya girersem rahat ölümden ölüp çıkarım. Ben şunu alabilir miyim aranıza? <gasps> Kalkan oldu. Kalkan gitti. Kalkan gitti. Abicim olmaz ki böyle. Sana bir kritik, sana da bir kritik. Şöyle hoppa. Gittiniz siz. Hop. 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 Tamam. Hop sen de gel şöyle. Yani her şeyim kırılıyor. Vallahi vuramıyorum. Tamam. Abicim bir sal. Öldüm mü? Bir şey diyeyim mi? O kadar rahat ölmedim ki. Tamam. Bu da bayağı güzel oldu da. Bayağı bir canım gitti yani. Ben şu mikrofonu ağzı... <gasps> Abicim dur. Kalkanım da yok ki. Kalkan oldum lazım bana. Allah'ım inşallah şuradan karmar ay şey çıkar falan. Rahatlarız ya. Arkadaşlar hızlandırayım ben burayı. Ne oluyor be? Ben bir çankımı yükseltmek istiyorum. Görüntü ayarları on sekiz diye. Bir kasma oldu da. Tamam. Allah'ım inşallah şu anda... Ha, tamam. iki yüz elli alıyormuşum. Bir kasma masma yoktur falan diyordum da. Var ya şu koruma üç benim hayatımı kurtardı. Şöyle.
Ve evet arkadaşlar gelmiş geldik. Şöyle hop zıpladım şuraya. Ee, biraz şeyim olmadığı için balsızım yani biraz. Böyle de dalınmaz arkadaşlar. Durun. Ee, biz o ha bir dakika, ben bir cadı harita şeyine gideceğim. Ablacığım bir durun. Sıkıştım, hayır. Öldüm, öldüm, öldüm. Ya bir sen de bir yürü git şuradan. Ne yazıyor orada? Böyle sen de gittin, sen de gittin, sen de. Tamam. İki kalbim var. Ve bir girelim şuraya. This noise give an unpleasant feeling. <gasps> Abicim bu söylenir ama. Öldüm. Ölmem. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Kaçtık. Bir şey değil mi? Çok güzel hareketti o. Ben vallahi şurada biraz şuradan biraz taş toplayıp kalkan yapmam lazım. Abicim bir durun siz ya. Ne olur. Şuradan hemen şöyle bir crafting. Hop şuradan ocak koyduk seni. Yani şuradan demirler pişe dursun, ben de şuraya bir dalayım. Abicim pusu mu yapıyorsunuz? Abicim bir dur. Kıracağım şeyi. Tamam kırdık. Hoppa. Hop kafana indire geldi. Hop. Bom. Oy güzel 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 güzel. Koruma üç yine. Tamam idare eder. <gasps> Of bu baya güzel. Tamam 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 tamam. Full seti zaten ya, al şunu. Bir kalkan yapayım kendime. Şunu F yapalım. Ee, sonra yapacağım bir şey yok galiba. Bir tane şundan alalım. Tamam ya, şunu at, şunu at, bunu at, bunu at. Sonra şunları at, at gitsin. E, yemeğim bitiyor, biraz sıkıntı oldu. Şöyle. Artık elmasa bile gerek yok var ya. Ama ben kaçıyorum arkadaşlar. Nerede şu kürek? Tamam. Ama tahtam mahtam yok. O yüzden şurayı bir hızlandırayım.
Ve evet arkadaşlar geldim. Hemen şunları bir çevirelim. Bir stack yeter büyük ihtimalle. Şöyle. Evet, orayı görmediniz yine. Envanteri açmak çok kötü bir şey. Abicim gelelim artık lütfen. Ee, clutch atarım ama hiç tehlikeye atmak istemiyorum. Ya da atıyorum. Attım, iyi ki de atmışım. Blok bitti. Ee, bu kumlardan hiç yol mol yapamayacağım. Zaten bu son ada arkadaşlar. Bu adayı da yağmalayıp videomuzun sonuna geleceğiz. Koruma üç çektik. Aa. Arkadaşlar iki tane obsidyen. <gasps> Looks like some sort. Abi onu alırım ben ya. Burada tuzak olacağına adım gibi eminim. Abicim hayır, patlama patlama patlama, ne olur patlama. Ya abicim ne yaptınız buraya ya? Bu sandık tuzaklı muzaklı değilmiş. Ya abicim bunun için mi geldim ben buraya? Allah aşkına. Ha, şey var. E bunun için mi geldik buraya? Aa, aa, aa. Kazmayı koyduk. Şöyle. Of of of, buralar çok güzel. Tamam. Daha bir yer yok galiba. Şunu da patlatayım. Varmış. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama şu kılıcı yapacağım. Yapamadık. <laughs> Bay bay.